Hocam artık o zaman cinselliğin tanımı değişiyor mu yani yavaş yavaş?
Neden peki işte sanal üzerinden aşık olmuyor? İlla aşık olmak için dokunmak falan mı gerekiyor?
Siz bu uygulamaları doğru buluyor musunuz? Ben kişisel olarak merak ediyorum.
Bazen insanlar eşlerini sanal dünyada aldatıyorlar ya, onlar neden sanal dünyayı tercih ediyor?
Sanal hayatın gerçek hayatımızdan farkı nedir ki bizi oraya çekiyor?
Hocam o zaman son mihvalde izleyicilerimize tavsiyeniz.
Sen şimdi konuşuyor musun yani şeyde, yayında mısın?
Evet hocam konuşuyorum tabii ki.
Başta peki tamam. O zaman biraz daha can. <laughs> Hayır, konuşuyorsun da kendi aramızda mı yayında mı onu anlayamadım. Dijital dünyada cinsel yaşamı aramızda tartışıyorduk. Ali gene dedi ki hadi bunu kırmızı koltukta hep beraber konuşalım. Şimdi karşınızdayız. İlk soru kimden geliyor?
Sanal hayatın gerçek hayatımızdan farkı nedir ki bizi oraya çekiyor?
Daha basit sanal hayat, adı üstünde sanal, yani gerçeklikten çıkıyoruz, oturduğumuz yerden yapıyoruz. Kendi hayallerimizi aslında oraya yüklüyoruz. Gerçekliğimizi değil de hayallerimizle orada varız. Neyi hayal etmek, nasıl görülmeyi hayal ediyorsak orada öyle görülüyoruz. Mesleğimizi yanlış söylüyoruz, görüntülerimizi filtreliyoruz, bedenlerimiz farklı çıkıyor. Aslında hayallerimizi gerçekleştiriyoruz biraz sanki sanal dünyada ve basitçe gerçekleştiriyoruz. Çabasız oturduğumuz yerden uygulamalarla sanki biraz öyle gibi. Tabii buraya girenlere de sormak lazım. Neden onu tercih ediyorlar? Neden gerçek dünyadan kaçıp sanal dünyada var olmaya çalışıyorlar? Ekipten buna bir şey söyleyecek var mı? Siz ne dersiniz?
Hocam belki şeyden olabilir mi acaba? Yani bu uygulamalarla insanlar hiç erişemeyecekleri insanlara da belki erişebilme şansına sahip olabiliyorlar.
Tabii daha kolay erişiyorlar. Yani oturduğunuz yerde kendi fiziksel çevrenizde 15 kişiye ulaşıyorsanız orada belki 150 bin kişiye ulaşıyorsunuz. Farklı farklı şeyleri deneyimliyorsunuz. Ama gerçekten sanal dünyada deneyimliyorsunuz. İşin kötüsü bu sanal deneyimlerin fizik bedende karşılığı oluyor. Yani orada bir hoşunuza giden bir şey olduğu zaman gerçekten dopamin salgısı oluyor. Orada bir şekilde işte tıklanmaktan, beğenilmekten zevk alıyorsanız gerçekten bunun fizik bedende karşılığı oluyor. Böylece sanal dünyaya bağımlılıklarımız oluyor. Çünkü haz aldığımız noktada bir süre sonra o haz aldığımız noktada kalmak istiyor fizik bedenimiz, zihnimiz, beynimiz ve bu bir süre sonra bu alışkanlık haline dönüyor, bağımlılık haline dönüyor. Belki de en büyük tehlike burada yatıyor.
Hocam artık o zaman cinselliğin tanımı değişiyor mu yani yavaş yavaş?
Cinselliğin tanımı değişmiyor. Cinsel hazlar farklı ortamlarda deneyimleniyor, öyle diyelim.
Neden peki işte sanal üzerinden aşık olmuyor? İlla aşık olmak için dokunmak falan mı gerekiyor?
Yani cinsel deneyimle aşık olmak çok farklı şeyler. Aşk farklı bir duygu, farklı bir boyut. Cinsel haz farklı bir şey. Onlar tamamen farklı şeyler. Ama cinsel hazı aşk sanabilirsin. O zaman cinselliği sanalda yaşayabilirsin ama onunla o gerçek manada aşk değil. Aşk çok aşkın bir duygu ve aşk sadece karşı cinse duyulan bir duygu değil.
Peki artık günümüzde böyle bakışarak işte flörtleşmek, birbirini beğenmek, böyle başlangıçlar falan biraz demode oldu diyeyim. Bu uygulamalarla.
İhtiyaç kalmadı <laughs> çünkü uygulamalarla çok farklı şekilde, çok hızlı bir şekilde birilerine ulaşabiliyorsunuz.
Siz bu uygulamaları doğru bulur musunuz? Ben kişisel olarak merak ediyorum.
Uygulamanın kendisinde bilebildiğim kadarıyla, yani uygulamanın ne olduğunu sizlerden açıkçası bugün daha net öğrendim. Uygulamanın kendisinde bence bir problem yok. Yani bir çeşit görücü usulünün, işte komşu teyzenin, arkadaşın, arkadaşının eşinin tavsiyesinin gibi bir şey bu. Yani sizi eşleştiriyor. Yanlış söylüyorsam lütfen düzeltin.
Bu da görücü usulü sayılabilir ama saniyede 5 kişiye bakabiliyorsunuz hocam işte.
Nasıl anlamadım?
Yani bayağı seçme şansınız var demek istiyor Ali.
Evet, bu da görücü usulü sayılabilir. Sağa kaydırdığınız zaman beğeniyorsunuz, sola kaydırdığınız zaman beğenmemiş oluyorsunuz.
Ve pek çok veri önünüze çıkıyor. Bunlar içinden seçim yapıyor. Ya, uygulamanın kendisinde bence bir problem yok. Zaten pek çok şey öyledir ya, materyalin kendisinde problem yoktur. Sizin uygulama şeklinizde sıkıntılar olabilir. Ben uygulamayı böyle değerlendiriyorum.
Yani peki bu uygulamalardan biriyle tanıştığınızda sizce, ya gerçi hani uygulamayı da bilmiyorum baz almak doğru mu ama doğru bir ilişki kurup o yönde ilerlemek mümkün müdür?
Her şey mümkün. Hayır olmaz dersek yalan olur. Ben mesela kendi çevremde görüyorum. Bu uygulamalarla evlenmiş, aile olmuş, çoluk çocuğa karışmış insanlar da var. Çok zararını gören, çok sıkıntı yaşayan, aldatılan, aldatan, yani suistimal edilen insanlar da var. Onun için çok temkinli davranmak lazım. Her şeyde öyle. Görücü usulünde de öyle. Tamamen hani sıkıntılı bir insanı sana çok iyi diye söyleyebilirler, tavsiye edebilirler. Böyle şeyler de duymuşuzdur. Bunlara dikkat ederek bence uygulamayı kullanmak lazım. Tavsiyeleri de öyle değerlendirmek lazım. Mesela bizim çok yaygındır ya, akıl hastası evlenince geçer derler. Gerçekten psikolojik sorunu olan insanla size hiçbir problemi yokmuş gibi tavsiye edebilirler. Umulur ki o insan evlendiğinde iyileşsin. Kesin kötü, kesin çok faydalı demek mümkün değil.
Bu işte yani telefonlar artık yani bizim yatak odamızda, işte her yerde, yani her an elimizde ve çok ciddi bir bağımız var.
Bağımlılıklarımız var, <laughs> bağımız yok.
Bağımlılık olmuş. Evet.
Bağımçı onlarsız duramıyoruz. Buna demek bağımlıyız.
Nasıl yansıyor ilişkilerimize?
Kötü yansıyor. Ben mesela cinsel isteksizlikle veya cinsel problemlerle gelen çiftlere şeyi soruyorum. Günde kaç saat dijital dünyada kalıyorsun? Yatak odasına cep telefonunu alıyor musun? İşte yatak odasında televizyon var mı? Şunu duydum ya, eşim boşalır boşalmaz telefonunu eline alıyor. Ya bu kadar bağımlı hale gelen ilişkilerde tabii ki cinsel yaşam, birliktelik, cinsel ilişkinin tadı kaçıyor, kıvamı bozuluyor.
Sadece cinsel ilişki değil herhalde hocam, genel olarak.
Bütün ilişki tabii tabii. Çocuğunuzla olan ilişki bozuluyor, işinizle olan ilişki bozuluyor, fikir dünyanızla olan ilişki bozuluyor, akli melekeleriniz zayıflıyor. Orada sadece böyle embesil gibi, çok affedersin, bir şeyleri izliyorsun ve işin en kötüsü de bir süre sonra sosyal medyanın algoritması böyle.
Seni kendi içinde patinaj yapmaya başlıyorsun. Neye baktıysan sürekli o çıkıyor ve zannediyorsun ki dünya bundan ibaret.
Hocam arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. İşte bir iki sohbet ediyoruz. Sonra bir masada böyle bir sessizlik ve herkes telefonuna dönmüş.
Ya.
Telefonuyla meşgul halde. Sonra bir anda fark ediyoruz bu durumu tabii. Hadi bir kendimize gelelim falan ama böyle bir şey oluyor ve bence bunu yaşayan çok insan var.
Tabii tabii maalesef öyle. <laughs> Ben geçen bir şeye gitmiştim, kafeye, kitap okuyacağım. Sessiz sakin bir yer. Böyle bir müddet sonra arkama çocuklu bir aile geldi. Allah dedim şimdi gürültü olacak, ben konsantre olamayacağım. Tık ses yok. Herkes açtı telefonu, telefonunla meşgul. Artık çocuk sesi bile özleyeceğiz neredeyse.
Peki biraz insanlarda artık yalnızlık korkusundan dolayı mı bu sosyal medyaya yönelme daha çok oluyor? İnsanlar gittikçe daha mı yalnızlaşıyor?
Ama sosyal medyayla yalnızlaşıyor ki zaten.
Bu sebepten dolayı yani.
Yani bu sebep dedim ya, bir süre sonra patinaja dönüyor iş. Zaten bu yalnızlaştırıyor. Ondan sonra yalnızlık korkusuyla veya burada aldığı hazla, sosyal dünyada, sosyal medyada aldığı hazla kendisini oraya hapseder oluyor. Zaten dediğim gibi algoritma böyle kurgulanmış.
Hocam şöyle bir tuhaf bir durum var aslında. Şimdi bir sürü fenomen var, influencer var ve biz hani onları böyle sosyal medyada göre göre yani işte onların hani gerçekten yaşadıkları hayatın o olduğunu kurgulayarak adeta onlar böyle bizim hayatımızdan biriymişçesine işte o, yani bazen hatta benim de böyle bir iki takip ettiğim insan var.
Evet.
O bir şey önerirse ben mutlaka alırım falan diyorum mesela. Hani böyle bir şey durumu var, inanmışlık.
Evet, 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 evet.
Aslında çok sağlıklı bir durum olmadığının da farkındayım ama mesela ilişkilerde bile hani orada tanıdığımız insanları sanki hayatımızdaymış gibi sevmek, işte bir takım çocukları takip etmek, yok işte hayvan hani severleri, işte ya atıyorum şimdi benim köpeğim var, köpeğimin bile hesabı var yani düşünün.
Evet, evet. Oraya dahil olmuş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Evet.
Böyle bir çılgınlık boyutu.
Ya bana hatta bazen hasta geliyor, işte YouTube'dan takip eden hastalar geldiğinde diyor ki çok tanıdık geliyorsunuz bana. Sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi. Diyorum nereden? Ben sizin videolarınızı izliyorum. Gerçekten çok tanıdıksınız. Hani bu dozunda olduğunda ve bilinçli kullanıldığında aslında işe yarıyor. Çünkü geldiğinde çok rahat, işte jinekologlara gelmek hep sıkıntılıdır ya, sorunlarını paylaşmak sıkıntılıdır. O sıkıntı direkt ortadan kalkıyor. Siz de kolaylıkla paylaşıyor bir şeylerinizi. Ama işte bunu doğru kullanmazsak, zaten sosyal medyada da öyle oluyor ya, insanlar ulu orta her şeyini paylaşıyor. Ondan sonra geri dönüşleri çok sıkıntılı hale geliyor. Bundan dolayı bir sürü yuvalar dağılıyor, mahkemeler oluyor falan. Onun için çok dikkatli kullanmak lazım.
Evet hocam. Yani böyle hatta bir sürü video izlemişizdir aslında olan şeklinde. Yani hep sosyal medyada başka bir yüzümüzü gösteriyoruz. Çok mutlu, çok güzel, çok renkli, aman her gün eller havaya falan. Ama normalde yaşanılan başka bir şeydir.
Zaten öyle, <laughs> aslında öyledir yani, dışarıya çıkarken bir kendimize çeki düzen veririz ya, öyledir yani, bir pijamayla çıkmazsınız. Bir yüzünüzü yıkamadan, saçınızı taramadan dışarıya çıkmazsınız. Artık o sosyal medya, kullandığınız dijital ortam sizi Dışarınız oluyor. Oraya her çıkışınızda kendinize özen gösteriyorsunuz. Ama bir süre sonra o kadar iç içe oluyorsunuz ki sanki sizin iç dünyanızda o gibi zihin karışıyor. Az önce dediğin gibi sanki hep öyleyim gibi. Hayır, aslında benim orası dış dünyam. Dışarıya gösterdiğim yüzüm ve istediğim gibi filtreleyebiliyorum. İstediğimi gösterebiliyorum orada. Yani kapıyı çaldım ve basıldım olmuyor orada. Ben ne koyuyorsam sen onu görüyorsun ve onu gerçek zannediyorsun.
Ve belki de onun için tercih ediyoruz.
Tabii ki yani çok kolay bir şekilde kendimi istediğim şekilde ifade ediyorum orada. Basılma korkum yok. Ben ne koyarsam o.
Bazen insanlar eşlerini sanal dünyada aldatıyorlar ya, onlar neden sanal dünyayı tercih ediyor?
Neden sanal dünyayı tercih ediyor derken yani fiziki olarak aldatsınlar, sanalda aldatmasınlar mı? Onu mu sormak istedim? Tam anlamadım.
Hayır, yani fiziki olarak aldatan da aldatıyor ama bazı insanlar sanal dünyayı tercih ediyorlar ya, onların sanal dünyayı tercih etmesindeki amaç ne?
Hı hı. Bir, onlara sormak lazım ama ben dışarıdan bakarken şöyle yorumlayabilirim, şöyle tahmin ediyorum. Az önce de dediğimiz gibi sanal dünyada birilerine ulaşmak çok kolay ve siz kendinizi istediğiniz şekilde orada ifade ediyorsunuz, gösteriyorsunuz. 110 kiloluk adam belki fiziki olarak kendisini öyle ifade etmek istemiyor veya ifade ettiğinde bir alıcısı olmayacak. Kendisini gayet güzel 70-80 kilo gösterebiliyor. İşte mesleği şuyken şu diyebiliyor. Hiç ne bileyim konuşamıyorken orada yazışarak kendisini ifade edebiliyor. Onun için çok daha kolay oluyor sanal dünyada kendini ifade etmek. Ama gene de onlara sormak lazım. Neden onu tercih ediyorlar?
O zaman şöyle bir şey olabilir mi? Mesela ben buradan herhangi bir ülkeden, Finlandiya'dan birisiyle hiç görüşmeden artık evlilik yapabilirim yolu da açılıyor mu hocam sizce? Hiç görmesem mesela eşimi, o orada yaşasa Finlandiya'da, ben burada yaşasam
Evliliği nasıl tanımladığına bağlı. Hani benim zihnimdeki evliliği yapamazsın. Senin zihninde öyle bir evlilik varsa yapabilirsin. O nasıl tanımladığına bağlı.
fena da gözükmüyor aslında.
Dijital dünyada böyle duygusal olarak kendilerini tatmin ederken insanlar aynı zamanda cinsel olarak da işte sexting adını verdiğimiz şekilde kendilerini cinsel olarak da tatmin ediyorlar. Bunun peki böyle bir zararı falan var mı?
Yani sonuçta sadece bedende oluşan gerginliğin boşalması olarak yaşanan bir haz duygusu. Ama bizim beklediğimiz fayda, fiziksel temastaki beklediğimiz fayda o dişil ve eril tarafın bir olma halinin ruhen ve bedenen yaşanarak daha coşkun bir deneyime dönüşmesi. Yani orada evet boşalabilir. Porno izleyerek de boşalabilir, hayal ederek de boşalabilir, birisiyle yazışarak da boşalabilir. İnsanın hani seks duygusunu tatmin edecek pek çok yollar var. Ama bir kadın doğum uzmanı olarak bu konuyla ilgili çok fazla makale, çalışma okumuş ve pek çok insanı dinlemiş birisi olarak baktığımızda evet bunlar kuru ekmekle kendini tatmin etmek ve doyurmak ve sadece fiziksel bir boşalma ve rahatlama yaşamanın ötesine geçmez.
İnsani boyutta, insanlığın dikey boyutunda insana bir şey katmaz. Çünkü seks ve cinsellik insana aynı zamanda bir şey katar. Sadece fiziksel bir tatmin sağlamaz. Orada alacağı insanlık yolculuğunda alacağı bir yolu daha keyifli hale getirir, daha farkındalıklı hale getirir, daha hayretli bir yolculuk yaşamasına vesile olur birlikte yaşanan cinsellik. Ama bir boşalmaysa bunu pek çok yoldan yaşarsın. Şişme bir bebekle de yaşarsın veya yapay penisle de yaşarsın. Ama sadece boşalırsın işte, kuru ekmekle karın doyurursun.
Hocam son minvalde ne demek istiyorsunuz yani seyircilerimize? Son bir tavsiyeniz nedir?
Gerçeklik her zaman güzeldir. Gerçeklik de ne kadar gerçeklik orası da bir muamma ama sonuç itibariyle birilerinin kurguladığı bir dünyada sadece onun gerçekliğini yaşamaya başlarsınız bir süre sonra. Daha doğrusu onun istediği forma dönersiniz. Bu kaçınılmaz bir şey. Daha önce başka videolarda da konuştuk ya, şu dizi eleştirileri videolarında da konuştuk ya. Zihin gördüğü şeyi bir süre sonra gerçek olarak algılar ve zihin gördüğü şeylerle bir takım kimyasal reaksiyonlara girer ve bu kimyasal reaksiyonlar sizin haz noktanızı tetiklerse ve siz buradan kolaylıkla haz alırsanız buraya bağımlı hale gelirsiniz. Ama insanlığın varoluş kurgusunda, varoluş planında insanın o aşkınlığına hizmet eden alanlar değil. Basit hazlar, böyle basit hazlar yaşayacaksanız ve bunu talep ediyorsanız benim diyecek bir şeyim yok. Ama tavsiye edilir mi? Ben tavsiye etmem.
Gold üye olayım o zaman yani hocam.
Efendim Ali?
Siz Gold üyeyi de bilmiyorsunuz hocam.
Bilmiyorum, çok cahilim bu konuda. Ekip günceli takip ediyor ve genç arkadaşlarımız var, ben de öğreniyorum.
<laughs> Gold üye olduğunuz zaman hocam belli bir sınırınız var.
Gold üyede ne oluyor?
Mesela 20 kişiyi beğenme ya da beğenmeme diyebiliyorsunuz ama Gold üye olunca mesela o sayı sınırsıza çıkıyor. Ya da istediğiniz kadar mesaj gönderebiliyorsunuz. Diğeri parasız üye olduğunuz zaman size belirli bir sayıda mesaj hakkı veriyor.
Yani düşünsene, sınırsız beğeni hakkın var. O kadar çok meşgul olacaksın ki o alanla. Bir de sanal dünyada bir şeyi beğeniyorsun. O seni beğeniyor. İşte zaten istenilen de bu herhalde. Bizi sanal dünyalara hapsetmek. Bir şey geldi aklıma. Kaç yıl önceydi? Pandemiden önce bir arkadaş Facebook'un etkinliğine gitti Amerika'ya. Facebook'un sahibi demiş ki biz hala çok gerçek bir dünyada yaşıyoruz. Çok daha sanal bir dünya için bütün çalışmalarımız devam ediyor. Bu tuzağa düşmeyelim.